Müdürüm, yaz bitti değil mi?
Evet.
Artık dönüş başladı.
Ne yazık ki evet.
Yani yaklaşık olarak 9-10 ay sonra inşallah nasip olursa bir daha geleceksin.
İnşallah. İnşallah. Allah nasip ederse neden olmasın.
Ballardan götürüyorsun.
Evet.
Kaşarlardan götürüyorsun.
Aynen. Kaçınılmaz. Hepsi posof.
Hepsi değil mi?
Posof ve natürel ve doğal.
Evet.
Üretiyor kendisi bunlardan başkası.
Zaman çabuk geçti değil mi?
Ne yazık ki. <laughs> Ne yazık ki evet. Sayılı gün hızlı geçiyor. Yapacak bir şey yok.
Ama Allah sizden razı olsun.
Allah tekrar nasip etsin. Hepimiz.
Çünkü niye? Hakikaten diyorum, memleketi terk etmeyen insanlardansınız. Hiçbir şekilde. Yani nüfus boşalmasın.
Memleket başka bir şey. Abi, İnan ki tek dileğim ve temennim odur.
Hiçbir şekilde.
Posof'a taş üzerine taş koyandan Allah razı olsun.
Allah herkesten razı olsun. Gerçekten diyorum.
Amin.
Yani ki gençlere sesleniyoruz. Yani sahip çıksınlar, yerinde dursunlar.
Değil mi?
Mutlaka para kazanılır değil mi? Burada duran.
Para her şekilde bir şekilde gelir ama önce evet, sağlık, huzur.
Bir şekilde
Para her şekilde bir şekilde oluyor yani. Olur. Zaman her şeyin ilacı olduğu gibi.
Kaka yaptı.
Manevi konuda da evet.
Erdinç'im, Allah nasip ederse seneye yine görüşeceğiz. Yolun bize açık olsun.
İnşallah. Allah razı olsun.
Oradaki dosta, akrabaya, arkadaşa, herkese bol bol selam söyle.
Aleykümselam. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Seni özleyeceğiz. Allah sizden razı olsun. Siz de iyi ki varsınız.
Otur burada.
Gel bakalım.